Değerli takipçilerim, Tutku'nun Pratik Lezzetleri kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hazır yufkadan pratik ve lezzetli, beğeneceğinizi düşündüğüm ıspanaklı börek tarifini hazırladım. Sizlere garanti veriyorum, muhteşem sosuyla tadına doyamayacaksınız. Sizleri çok bekletmeden hızlıca bu muhteşem tarifin yapımına başlıyorum. Öncelikle güzelce yıkanmış, tamamen suyundan arınmış 600 gram ıspanağı ince ince olacak şekilde doğrayalım. Küçük bir not eklemek istiyorum. Ispanağın arasında toz toprak olabilir. Güzelce bol suda yıkamanızda fayda var. İnce doğranmış 2 adet kuru soğan, 200 gram lor peynir, arzuya göre beyaz peynir de kullanabilirsiniz. 1 yemek kaşığı kırmızı pul biber, 1 tatlı kaşığı toz biber, yarım çay kaşığı karabiber, yarım tatlı kaşığı tuz ekleyip güzelce harmanlayalım. Ispanakların sulanmaması için ezmeden karıştırıyoruz. Ispanaklı iç harcımız hazır. Yufkalara sürmek için ilk sosumuzu hazırlayalım. Uygun bir kabın içerisine yarım çay bardağı ayçiçek yağı, yarım çay bardağı su ekleyip güzelce karıştıralım. İlk sosumuzu karıştırdıktan sonra bir kenara alalım. İkinci sosumuz için uygun bir kaba bir kase yoğurt alalım. 2 adet yumurta akını ekleyelim. Sarısını üzeri için ayıralım. 1 çay bardağı ayçiçek yağı, 1 tatlı kaşığı karbonat ekleyip pürüzsüz olana kadar çırpalım. Tarifim için 4 adet yufka kullanıyorum. İlk yufkayı tezgahın üzerine açalım. Sıvı yağ ve su karışımlı sostan yufkanın her yerine gelecek şekilde bir fırça yardımıyla sürelim. Yeni ve en güncel tariflerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayın değerli takipçilerim. Daha sonra ıspanaklı iç harcı 4'e bölelim. İlkini yufkanın bir tarafına alıp güzelce yayalım. Ispanağı güzelce yaydıktan sonra yufkayı D şeklinde kapatalım. Üzerine biraz bastıralım. Ardından 4 parmak genişliğinde keselim.
Daha sonra buruşturarak iki ucu bir araya getirip fırın tepsisine dizelim. Ben 25 çapında yuvarlak tepsi kullandım. Siz dilerseniz kare tepsi de kullanabilirsiniz. 4 yufka için 25 çapında bir tepsi yeterli gelecektir. Diğer yufkaları da aynı şekilde hazırlayalım. Video hakkında görüş ve önerilerinizi her zaman yorum kısmına yazabilirsiniz. Yorumlarınız benim için çok değerli. Zaman buldukça sorularınıza dönüş yapıyorum. Küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Malzeme listesini detaylarıyla açıklama kısmına ekliyor olacağım. Açıklama kısmını tıklayarak kolaylıkla malzeme listesine ulaşabilirsiniz. Yufkaları tepsiye dizerken çok fazla sıkıştırmayalım. Tepsiye nasıl yerleştirdiğimi yakından görüyorsunuz. Çok fazla sıkıştırırsanız böreğiniz hamur kalabilir. Buna dikkat edelim. Bu tarifi dilerseniz patatesli, peynirli veya kıymalı hazırlayabilirsiniz. Hepsi de birbirinden lezzetli oluyor. Tarifi geceden hazırlayıp ertesi gün çıkartıp kolaylıkla pişirebilirsiniz. Elinizin altında kolaylık olur. Yufkaların tamamını tepsiye dizdikten sonra üzerine yoğurtlu sosun tamamını gezdirelim ve her tarafına gelecek şekilde sürelim. Ardından ayırdığımız yumurta sarısını sürelim. Yumurta sarısını böreğimizin her tarafına sürdükten sonra üzerine çörek otu ve susam karışımını serpelim. Ardından ısıtılmış 180 derecelik fırına gönderelim. Altı ve üstü kızarana kadar pişirmeye bırakalım. Nar gibi kızaran böreğimizi fırından alıp dilimleyelim. Kat kat görseliyle, muhteşem sosuyla tadına doyamayacağınız bir tarif. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.